Arkadaşlar, bu videoda da sizlerden gelen talep doğrultusunda paylaştığımız getiri eğrisi geri besleme yöntemlerinin nasıl optimize edilebileceği konusunu işlemek istiyorum. Aslında sadece bu kodların optimizasyonu için değil, genel manada elinizdeki tüm sistemlerin optimizasyonunu yapabilmek için bu videodan faydalanabilirsiniz. İdealde optimizasyon kalıbı zaten sizin optimize etmek istediğiniz parametre adedine göre tek bir koddan oluşuyor. Yani siz 3 parametreyi optimize edeceksiniz, 3 değişken kullanacaksınız. 2 parametreyi optimize ediyorsanız 2 değişken kullanacaksınız. Ben bizim sistemimizde 3 tane parametreyi optimize etmek istediğim için 3 tane döngü tanımladım ve bu döngülere de hangi aralıklarda tarama yapmak istiyorsam o değerleri girerek taramayı başlatacağım. Kısaca da değerlerin nasıl seçileceğinden bahsetmek istiyorum. Örneğin P1 değerimiz bizim sistemimizin hangi değeri dikkate alarak işleme gireceğini belirliyor. Yani kar zarar işlem fonksiyonumuz, indikatörümüz hangi değeri yukarı kestiğinde sistem aktif olsun. P2 değerimiz ise hangi değeri indikatörümüz aşağıya kestiğinde deaktif olsun şeklinde çalışıyor. R1 ise kar zarar işlem fonksiyonumuzun geriye dönüp kaç işleme bakmasını istiyorsam o taramayı yapacak. Ben burada R1'i yani 5 işlemden 30 işleme kadar 5 artırımla tarama yapmasını, P2 değerimizin yani işlemden çıkılacak değeri ise sıfırdan başlayarak 4 puan değerine kadar 0.50 puan artırımlarla tarama yapacak şekilde ayarladım. Bu şekilde ayarlamalarımızı yaptıktan sonra menüden optimizasyon sekmesine tıkladığımızda ve ilgili sistemimizi seçip hesapla dediğimizde optimizasyonumuzu başlatmış oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben videoyu da kısa tutmak için arka planda farklı bir optimizasyon zaten başlatmıştım. Muhtemelen o bayağı ilerlemiştir. Evet, gördüğünüz gibi belirli değerleri bana verdi ve üretebildiği puan değerini de verdi. Şimdi bu şekilde optimizasyon bittikten sonra Oluşan değerleri ilgili yerlere girerek işlemi tamamlamış olacağım. Ben bu optimizasyonu da burada kapatayım ve bize verdiği değeri örnek olarak grafiğe gireyim. Eksi 1'de eksi 1'i yukarı kestiğinde işleme girsin, 0.50 puanı aşağıya kestiğinde de işlemden çıksın şeklinde optimizasyon bize bir değer üretti. Ve fonksiyonumuzun da 25 parametresiyle kullanabileceğimizi bize bulmuş oldu. Şimdi örnek kar zarar dediğimiz koda bu değerleri şu şekilde girelim. 0.50 ve zaten 25 seçmişiz. Bu bu şekilde kalıyor. Kaydet dediğimizde sistemimiz optimize edilmiş değerlerle grafiği bize vermiş oldu. Aynı şekilde profit faktörü de bu şekilde optimize edebilirsiniz. Ben her iki kodu da zaten sizlerle paylaşmış olacağım.